Son dönemin en çok konuşulan çifti olan Hande Erçel ve Hakan Sabancı'dan yeni görüntülerle karşınızdayız. Hande Erçel, Hakan Sabancı'nın arabasında poz verdi. Geçtiğimiz günde Hakan Sabancı düğüne katılırken Hande Erçel'i götürmedi ve yalnız başına düğüne katıldı. E, ve bu e, çok konuşmalara sebep oldu. Hande Erçel bu kez düğüne e, bambaşka dizisine çekildiği için katılamadı ve setlerden çıkamaz hale geldi. E, ve yeni diziden e, kamera arkası görüntüleri sizlerle paylaşım edeceğiz. Bizleri izlemeyi unutmayın. Hakan Sabancı ve Hande Erçel'in aşkından muhteşem görüntülerle sizlerleyiz. Bizleri izlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.